Evet, herkese merhaba, ben Arda ve bugün Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü Happy Wheels öyle değil, öyle bir oyun değil, neyse konumuz o değil. En son McDonald's fabrikasını oynadık. Feel, feel, feel diye böyle. Hah. O zaman Z'ye basacağım, şaka. Oo, kaçıyorum. Kıyamet kopmuş. Go market. Go go go. Has samalator. Dey Hyman. Fuck you. Amına koyayım. Bu ne ki? Tamam anladım. Hadi. Dey Hyman. Tamam anladım anladım. Hadi hadi uzatma. Yalnız 2 saat sonra cam kırma sesi geliyor farkındaysanız. Hayır. Za. Frit. Hadi lan. Oğlum nereden? What the fuck am doing nigga? Ne yapayım, çıldırayım. Yuppi yuppi. Ha, söylemiştim, bu oyunu ben trollemesine oynuyorum. Bölümü kazanmak için değil. O zaman çıldırın yani. Yapacak bir şey yok. Whee! Whee! Neyse. Atrobais. Ha, bir dakika. Bir dakika. Bu en sevdiğim bölümlerden biri. İlk önce şeyi seviyorum. Şey. Adı neydi onun ya? Ya. İşte şey var ya. Ha, knife yok lan, sword throw var ya. Hani sword throw. Kılıç fırlatma. Kılıç fırlatmaca. Hayır. Tiyeme gel buraya aşkım. Lan al şunu aptal. Neyse o zaman götünle at. Amına. Alsana ya. Ya mal ya. Yemin ediyorum mal. Win. <laughs> <laughs> Bakar mısınız şuna ya? <laughs> What the fuck? Şu kamerayı ayarlıyor. Ay, Absolute Ninja falan var. Ay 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 ay. Tamam, kamera çok iyi şu an. Kamera azdı. Part 1. Ha, Kitro dur. Tamam. Ha. Kitro. Neyse arkadaşlar, şu bölümü bitirip videoyu bitireceğim. Çocukla beraber ben de bitirmek istedim. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu partı burada bitirelim. Çok kısa oldu. Bisiklet ya o zaman, madem sen açsın. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bir dakika, olmadı. Her zamanki bitişim. Heh. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.